Merhaba arkadaşlar. Ekranların yeni gözdesi Taşacak Bu Deniz dizisi, heyecan dolu sahneleriyle izleyicileri ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Peki dizinin sevilen oyuncuları gerçek hayatta nasıl bir aşk hayatına sahip? Bu videoda sizler için onların özel yaşamlarını ve ilişkilerini derledik. Hazırsanız gelin birlikte ünlülerin aşk dünyasına göz atalım. Zeynep Atılgan. Dizide Fadime karakterine hayat veren genç oyuncu, henüz 23 yaşında olmasına rağmen ekranlarda oldukça dikkat çekiyor. Zeynep Atılgan'ın uzun süredir devam eden bir ilişkisi olduğu biliniyor. Yaklaşık 6 yıldır birlikte olduğu sevgilisinin kimliği açıklanmamış olsa da sosyal medyada paylaştıkları fotoğraflardan aralarındaki güçlü bağ net bir şekilde hissediliyor. İsmi gizli tutulsa da paylaşımlarındaki mutluluk ve samimiyet hayranlarının gözünden kaçmıyor. Dizinin oyuncularından Arda Anarat şu anda bekar ve kariyerine odaklanıyor. Ali Öner dizide Gökhan karakterini canlandırıyor. Oyuncu uzun süredir birlikte olduğu Livanur Aydın ile geçtiğimiz aylarda nişanlandı. Aile arasında gerçekleşen sade ve anlamlı törende çiftin mutluluğu her halinden belli oluyordu. Bu özel günü sosyal medyada paylaştıkları en güzel karelerle kutlayan Ali ve Livanur, takipçileriyle mutluluklarını paylaşmayı da ihmal etmedi. Burcu Cavrar, dizide Hicran karakterine hayat veriyor. Güzel oyuncu şu anda bekar ve kariyerine odaklanmış durumda. Erdem Şanlı, dizide İso karakterine hayat veriyor. Erdem Şanlı'nın daha önce ilişkileri olmuş, biyografi sayfalarına göre Miray Akay ve Deniz Işın ile sevgili olarak anılmış. Ancak güncel olarak ilişkisi olup olmadığına dair net ve güvenilir bir bilgi bulunmuyor. Bazı kaynaklarda sevgilisi olmadığı da belirtiliyor. Ava Yaman, dizide Eleni karakterine hayat veriyor. Genç oyuncu şu anda bekar ve kariyerine odaklanmış durumda. Naz Sayıner, dizinin oyuncu kadrosunda yer alan isimlerden biri. Genç oyuncu şu anda bekar ve kariyerine odaklanmış durumda. Burak Yörük ve Tuana Yılmaz. Dizide Oruç Furtuna karakterine Burak Yörük hayat vermektedir. Oyuncunun bir süredir Tuana Yılmaz ile birlikte olduğu bilinmektedir. İddialara göre Burak Yörük, uzun zamandır ilişki yaşadığı Tuana Yılmaz'a romantik bir evlilik teklifinde bulundu ve şarkıcı kimliğiyle tanınan Tuana Yılmaz'ın bu teklife evet dediği konuşuluyor. Sosyal medyada sık sık gündeme gelen çiftin ilişkilerini bir adım ileri taşıdığı ve evlilik yolunda önemli bir adım attığı öne sürülüyor. Burak Yörük ve Tuana Yılmaz'ın ne zaman evleneceği ise şimdiden büyük merak uyandırmış durumda. Onur Dilber dizide Gezep karakterine hayat veriyor. Genç oyuncu şu anda bekar.
Deniz Baysal ve Barış Yurtçu. Dizide Esme Furtuna karakterini Deniz Baysal canlandırmaktadır. Deniz Baysal, Barış Yurtçu ile evlidir. Barış Yurtçu, Kolpa grubunun solistidir. Çift 6 yıldır mutlu bir evlilik sürdürmektedir. Çift magazin dünyasındaki örnek çiftlerden biri olarak gösteriliyor. Deniz Baysal oyunculuğuyla, Barış Yurtçu ise müzik kariyeriyle dikkat çekerken birbirlerine verdikleri destekle de öne çıkıyorlar. Ulaş Tuna Astepe. Dizide Adil Koçari karakterini canlandırmaktadır. Ulaş Tuna Astepe şu an bekardır. Ünlü oyuncu Ulaş Tuna Astepe ile film yönetmeni Cansu Baydar uzun süredir mutlu bir ilişki sürdürüyordu. İkili özel hayatlarını gözlerden uzak yaşamayı tercih etmekteydi. Ancak son aylarda çift hakkında ayrılık iddiaları gündeme geldi. İkilinin sosyal medya hesaplarında birbirlerini takip etmeyi bırakmaları bu dedikoduları daha da güçlendirdi. Henüz iki taraftan da resmi bir açıklama gelmiş değil. Ancak sosyal medya hareketleri ilişkilerinde bir ayrılık yaşandığına işaret ediyor. Yeşim Ceren Bozoğlu. Dizide Zarife karakterine hayat veren başarılı oyuncudur. Bozoğlu'nun şu anda Korhan Beba ile bir ilişki yaşadığı biliniyor. Çift, zaman zaman birlikte çekildikleri mutlu ve romantik kareleri sosyal medyada paylaşıyor. Ayrıca Yeşim Ceren Bozoğlu'nun geçmişte oyuncu Sinan Çalışkanoğlu ile bir evlilik yaptığı da biliniyor. Yaklaşık 3 yıl süren bu birliktelik daha sonra sona ermiş ve çift yollarını ayırmıştır. Fester Abdü. Dizide Çakır Uşak karakterini canlandırıyor. Şu anda bekar olan genç oyuncu, geçmişte oyuncu Rabia Soytürk'le kısa ama yoğun bir ilişki yaşamıştı. Aşkları kısa sürse de paylaşılan anlardan ve fotoğraflardan çiftin birbirine olan bağlılığı net bir şekilde hissediliyordu. Aytek Şayan, dizide Şerif karakterine hayat veren oyuncudur. Şu anda bekar olan Aytek Şayan'ın geçmişte oyuncu Melisa Berberoğlu ile bir ilişki yaşadığı biliniyor. Dizinin başarılı oyuncularından Batuhan Bayar şu anda bekar. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz bizim için çok değerli. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.